Dört sınıf hayvan vardır ki bunlar kurbanlık olmaya müsait değildir. Kesildikleri zaman da kurban yerine geçmezler. Nedir peki bunlar? El-avra'u el-beyyinu avaruha. Avar neydi? Deccal'dan hatırlıyor musunuz? Bir gözü olmayan. Bir gözü de avar olan, gözünde ayıp olan ve ayıbı da apaçık olan. Ya gözü çok dışarı çıkmış gibi olabilir, gözü tam çıkmış olabilir veya içe çökmüş olabilir. Bir. İki, el-meridatu el-beyyinu meraduha. Hasta olup da hastalığı apaçık olan hayvan. Üç, el-arca'u el-beyyinu zal'uha. Sakat olup da sakatlığı apaçık olan hayvan. Dört, el-kesiratu leti la tunqi. Kemiğinde ilik kalmayan, et kalmayan, çok sıska olan, yani böyle neredeyse dokunduğu zaman eliniz kemiğe dokunan hayvan. Bu dört tane hayvan diyor sallallahu aleyhi ve sellem kurban olarak kesilemezler.